Sabır, bir işi en güzel şekilde yapmanın adıdır. Yaz bunu. Sabır, bir işi tam layıkıyla yapmanın adıdır. Talebenin sabrı nasıl olur? Dersini dinlerken adam gibi dersini dinleyecek. Dersini aldı, o derse çalışacak. O imtihanı verecek. Hayatında lazım olan vazife olarak kendisine rol biçilen, kendisinde kabul ettiği işi güzel yapacak. Heh, sabır. Bunu sabretmeden yapamaz. Anne için sabır, çocuğunun dinini, aklını, neslini, sıhhatini muhafaza edecek şekilde onunla alakadar olacak. Ne zamana kadar? Kendi işini kendisi görünceye kadar. Ne yapacak? Yemekse yemek yedirmeye çalışacak. Ahlakıysa ahlakıyla meşgul olacak. Ama bakın şunu yapmayın arkadaşlar. Biz böyle söylüyoruz, bazen yanlış anlıyorsun. Çocuğun gelmiş on sekiz yirmi yaşına. Hala onu böyle taciz etmenin, oğlum namazını kıl, oğlum yalan konuşma demenin bir alemi yok. Onu on sekiz yaşına kadar yapar, yapabilirsin. on sekizinden sonra artık o kendisi hesabını verecek. Ama güzel örnek olabilirsin. <clears throat> Teşvik edebilirsin. Başka şeyleriyle ilgileniyorsun. Sevdiği ayakkabıyı almaya çalışıyorsun. Ona jestler yapıyorsun. Kendini sevdirmek, aileni sevdirmek, ona kendini beğendirmek için, onu başka şeylere motive etmek için bu kadar şey yapıyorsun da manasına, ahlakına katkı sağlamayacak şekilde o kendi hür iradesiyle seçsin falan tarzı yapıyorsan o kendi vicdanında bileceğin bir iş. Ben onu tenkit etmiyorum ama doğru olmadığını bil. Çocuğa doğru şekilde öğretmek, yetiştirmekle alakalı sabır bu. Hastasın, doktora gidip tedavine alıp o tedavi ilaca riayet etmen sabır. Sabırla bedenin şifa buluyor. Sabırla yapman gereken işi buluyorsun. Hastalandın. Sabır ne? Hasta elim çok ağrıyor. Sabredeceğiz, ne yapalım? Allah'tan geldi. Aa, dindarlık falan değil bu. Bunun dinle alakası yok. Bir yerinden bir kanaman olmuş, başka bir yerinden şey olmuş, filanca taşım var. Allah'ımdan gelmiş, ben buna sabredeceğim. <laughs> Yok böyle bir şey. Atıyorsun. Heh, doktora gidersin, ilacı alırsın, hala hastalığın sızısı olur. Ya Rabbi sen bana metanet ihsan eyle dersin, tamam. Hastalığından dolayı da milleti böyle Allah belanızı versin, siz biliyorsunuz, birbirine katmazsın. Hastalıkla huzursuz etmezsin. Çekilmez o. Sabredeceksin ya. Sabredeceksin. İnsanları kırmazsın hasta oldum diye. İnsanlara eziyet etmezsin. Sabır. Sabır. Ama sabır ne? Hekimin en iyisini aramak sabırdır.
Duada devamlı dua etmek sabırdır. En güzel şöyle örnekleri veriyorum. Çat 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 böyle hemen başlıklarla gidiyorum. Ne kadar suistimal edilsen, dolandırılsan, sen verdiğin halde adam seninle dalga geçse, sadaka verdin seninle dalga geçti. Adama yardım ettin hala dedi ki nekes adam. Para verdin senin arkandan konuştu. Arkadaş dedi, hacı dedi, hoca dedi, derviş dedi, attı tuttu. Gene de insanlığa iyilik yapacaksın. İşte bu sabırdır. Gene de emrolunduğun şekilde standardını bozmayacaksın. Sabırdır bu. Çocuğun yüzünü astı. Olsun, sen yine de ona şefkatle davranacaksın. Sabırdır. Annem baban yanında yaşlandı. Aksilik yaptı. Annem babandır. Sabırdır. Hastalandın, hastalığın tedavisi için doktor aradın. Reçeteye devam ettin. Bir sene sürdü, iki sene sürdü. Sabırdır. Allah'a kulluk için karar aldın. Onu bozmadın. Sabırdır. Günah işliyordun, günahı terk ettin. Günah isteği içindeyken yapmadın. Sabırdır. Bir musibet geldi, bir sıkıntı geldi. Hemen söylenmedin, bağırıp çağırmadın. Allah dedin, bekledin. Sabırdır. Allah bana ne lütfedecek? Ben hele işimi çok güzel yapayım. Gayriyle meşgul olmayayım. Gayrının ne dediğine bakmayayım. Elimden geleni yapayım, Allah kerimdir diye yaşayayım. Sabırdır. Hanımına tahammül etmek sabır. Kocana tahammül etmek sabır. O yuvayı ayakta tutmak için gereğini yapmak, dikkat et. Gereğini yapmak sabırdır. Adam sana vuruyor, sabrediyoruz. İmanımız. Yok öyle bir şey. Nasıl vurur ya? Hocam İslam'da kadını dövmek varmış. Yalan iftiracısınız siz. İftira atıyorsunuz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu uygulamadığı gibi en ufak şekilde hanımına kafa tutan, bu şekilde darp eden bir insan olduğunda sahabinin içerisinde kendisini ikaz etmiştir. Yoktur böyle bir şey. Veda hutbesinde anlattığı şeyin inceliği ayrıdır. Sakın. Efendim bizim falanca yerde bir hacı amca var, şöyle döver. Benim hacı babam, hocam vardı, döverdi. Bir dakika, bir dakika. İslam'ı yanlış yaşayanla İslam'ın anlattığını birbirine karıştırmayalım. Öğrenmek sabırdır. Birbirini sevmeye, ille de hala sevmeye çalışmak sabırdır. Affedici olmak için Allah'tan karşılığını bekleyerek gitmek sabırdır. İnsan sabırdır. Ramazan sabırdır. Kur'an sabrı anlatır. Allah es-saburdur.